Oyuncular, kulüpler. Örgüde tıkanan kaybeder.
Kulüp Los Angeles Galaxy.
David Beckham.
Manchester United.
Fred Rodriguez.
Ülkeye dönelim. Fenerbahçe.
Seni eskilere götüreyim. Ariel Ortega.
Hatırladığım kadarıyla River Plate.
Teofilo Gutierrez.
İnan ben bu adamın takımını hatırlamıyorum. Yani o kadar silmişim ki kafada. Adamı çok iyi hatırlıyorum ama çok bana Bursaspor vibe'ı veriyor. Bursaspor. Hadi buyur.
Kolay bir galibiyet oldu.
Eyvallah.
Açıkçası bilirsin diye düşünüyordum abi ama.
O kadar silmişim ki adamı kafamda. Niye Bursaspor dedim onu da bilmiyorum.
Abi o yıl bir önceki yıl Bursa şampiyon oldu. O yıl Trabzon gündemdeydi. Bence birazcık oradan karıştı sende.
O yıl Bursaspor şampiyon oldu. Bir sene sonra da Trabzon mu şampiyon oldu?
Yok abi. Bir takım olaylar oldu ülkemizde <laughs> maalesef.
O olayların devamı için Onurcan'ı takip edebilirsiniz.
Oyunu bitireyim bu arada. Trabzonspor.
Bu oyunda böyle kısa oldu. Teofilo Gutierrez kardeşim, ne yapıyorsun şu an hiç bilmiyorum. Hayatta mısın onu da bilmiyorum. Umarım iyisindir ama bize burada oyun kaybettirdi. Sağlık olsun. Her zaman kazanacağız diye de bir şey yok.
Videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın. Teofilo'ya da buradan çok selamlar.